Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. RimWorld'un 14. bölümüyle karşınızdayım. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Seri hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin lütfen ve hala abone değilseniz sağ alt köşedeki kuru kafa butonuna basarak siz de ailemizin bir parçası olabilirsiniz. Şimdi abi öncelikle ben bir araştırma yaptım ve bu araştırmalarım neticesinde şu plaka çelik denilen zımbırtının da kazılarak elde edilen bir materyal olduğunu anladım abi. Hatta onu elde etmek için böyle bir şeye ihtiyacımız varmış. Böyle matkap vurmanız gerekiyor gibi bir şey söyledi eleman. Sıkıştırılmış plaka çelik zımbırıklarından onu elde edebiliyormuşuz. Tabii o nerede kim bilir abi, sıkıştırılmış makineler falan var burada. Mermer, ardoğaz falan, yani artık her yeri kaza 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 bir şeyler yapmaya çalışacağız abi. Materyal falan bulmaya çalışacağız. Ki hemen bir ünlem geldi. Evet, grup terk ediyor toprakları. Terk etsinler abi. Terk etsinler. O plaka çeliği nasıl bulacağız abi acaba? Plaka çelik bize lazım çünkü analizör yapıp insanların hastalığını falan düzeltmem gerekiyor artık. Ve zaten yavaş yavaş savunmaya odaklanıp oyunu normal moda almak istiyorum. Kaldı ki hani oyunu normal modda oynamamamıza rağmen ben zar zor idare ediyorum zaten. Bu arada gerçekten şu jeotermal enerji çok büyük nimet abi. Çok çok büyük nimet ya. Yani jeotermal enerji olmadan ne halt diyordum gerçekten bilmiyorum. Bunlar ne abi? Uranyum cevheri. Vallahi kanka biz uranyuma kadar bulduk dayı ya. Uranyuma kadar bulduk abi. Otomatik kapılar da araştırıldı. Otomatik kapılar araştırıldıktan sonra hemen yeni bir araştırma verelim abi bu arkadaşa. Şu an için ben bunları niye araştıramıyorum mesela? Aha bak, bu derin kazıma ihtiyacım var. Bu derin kazım için de zaten multi analizöre ihtiyacım var. Vallahi her şey birbirine girmiş vaziyette abi. Çıkmaza <laughs> giriyor böyle, Meksika açmazı gibi. Hani sen onu vurursan ben seni vururum falan filan. Bu arada uyuşturucu yapmayı açsak mı acaba? Uyuşturucu yapalım da tüm millet müptezel gibi dolansın abi ortalıkta. Tüm millet müptezel gibi dolansın diyorum ama bende de bir kafa... Ben uyuşturucu üretmiyorum değil mi abi? Pamuk üretiyorum ya. Şunun ne işe yaradığını bilmiyorum da bunu araştıracağım abi. Lütfen bana pamuk ürettiğimi söyle. Abi pamuk üretmiyorum değil mi ben buralarda? Evet abi, uyuşturucu üretiyorum. Beyinsizliğime doymayayım abi. Beyinsizliğime doymayayım. Uyuşturucu ham madde olarak kalıyor benim elimde abi. La şu şey ya. Su borusuna tıklayacağım mı kardeş? Pamuk.
Pamuk. Baba gerçi var ya, buralarda pamuk yetiştirmeye çalışmamız çok saçma ya. Zaten bunlar yetişemeden mındar olup gidiyor ya. Sadece pirinç mi yetiştirsem acaba? Avcılıktan zaten baya baya bir peminkan topladık. 734 tane burada, 1131 tane burada. Valla kapladığı alan falan da az moruk. Benim gitgide hoşuma gitmeye başladı bu kurumuş et. Yemek sorununu öyle çözdük. Bak 250 birimde kurutulmuş et geldi abi. Taşı bunları. Kardeş şu çelik çürüf yığınlarını da götür. Bu çelik çürüf yığınlarından çelik elde ediyoruz zaten. Şiddetli kar. Odaların içi sıcak mı? Sen bana onu söyle. Abi 10 derece hiç fena değil. 10 derece gayet sıcak. 10 derece gayet sıcak abi. 9-10 derece gayet iyi. Gayet iyi. Şuraya da bir tane şey yapalım abi, olmadı. Bir tane at baba şuraya. At baba şöyle şu köşeye. Isıtsın buraları. İçimizi ısıtsın. İçimizi. Çatı çöktü. Abi uranyum muranyum var ya. O plastilli bulurum. İllaki bulurum. Ya ben öyle düşünüyorum en azından. Altın bile bulmuşum abi şu zamana kadar. Baksana ya, dünya kadar altınım var. O plastili de bulur. Multi analizörü yapar. İnsanların hastalıklarını falan tedavi ederiz yani. Çok zor olmasa gerek. Levi, bir şey soracağım Levi. Sen yeni gelen olaraktan Levi'cim. Kimlerden hoşlandın, kimleri sevdin? Bu Levi değil. Levi bu. Evli, Panter de evli. Leria şey kardeş, dişi. Grupta erkek yok abi. Levi neden yerde yiyorsun Levi? Soğuk. Abi yerde yersen tabii ki soğuk olur yani. Dışarısı soğuk. Dışarısı eksi 20 derece. Sen odanın içerisine bakacaksın. Haydi yine mi? Abi şu Green'i biriniz durdurabilir mi ya? Yine kafayı çekmeye gidiyor manyak. Ot kokla bari, ot ot. Çatı çöktü, destekten çok uzakta. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Hızlı hızlı kazın baba, hızlı hızlı kazın baba. Buradan zaten biz bol bol çelik elde ediyoruz abi. Bol bol çelik elde ediyoruz. Abi. Kurumuş et yapılmaya devam ediyor. Levi ile zaten Panter sürekli aynı ortamda çalıştığı için böyle rahatlar. Panter nereye gidiyor abi? Panter ne yapıyorsun Panter? Ha, Panter avlanan sincapları alıp getiriyor. Anladım Panter, güzel işmiş. Keşke şu Bill'in kazma yeteneği de birazcık ilerlese ya. Madenciliğin kaç senin? Bill 9. Senin kaç, sen bu kadar hızlı kazıyorsun? 14. Abi bir maden canavarı. Orange bir maden canavarı abi. Orange bir mineral canavarı olmuş.
15. Vallahi Orange bir mineral canavarı olmuş hocam. Maden mineral canavarı olmuş Orange. Mısırım var. Yeterince pirincim var. Abi enerji yetiyor ya artık. Kafam rahat ya. Böyle ıhtan ıhtan tık tık tek tük artıyor ama böyle yetiyor abi sonuçta. Sabah bir de güneş panelleri de destek veriyor. Güneş panellerinin destek vermesiyle her şey iyice rayına oturuyor. Abi sen şurayı komple kırın ya. Bu arada biz insan eti yemiyoruz değil mi kardeş? Burada bir tane insan vardı ve ben onun gidip şuraya götürülmesini emretmiştim. Ama yani umarım insan eti yemiyoruzdur kanka. Umarım insan eti yemiyoruzdur. Abi araştırmada en son ne var baba böyle? Çok namlulu silah, bileşenleri birleştirmek. Kolonistler burada basit makineler, basit malzemeler yapabilir. Uyku kapsülü. Ha, sağlık durumlarını askıya alma. Bunun için de çok yönlü analizörden sonra multi bilmem ne yapmam lazım. Gemi uyku kapsülü. Abi eyvah eyvah. Gemi bilgisayar çekirdeği. Kim bilir bunlar için neler neler gerekecek bana ya. Abi bir saniye. İlaç yapamıyorum çünkü ilaç yapımı için bu eksik. Tamam baba, şu bittikten sonra direkt onu araştırırız. Zaten Kyoto'nun araştırma. Sürekli adam araştırma yapa yapa böyle herhalde beynini... Of 20 ne la? Abi 21'e falan gelecek. Adam böyle beyinde turboya takacak ya. Gel baba 21 hadi. Adam yemin ediyorum beynine turbo takmış gibi olacak hocam. Bu çatı çökmesi durumu olduğuna göre kesin biri yaralandı. Bunlar yok oldu derken? Nasıl ya? Levago ölmedi değil mi? Levago? Abi çabuk olun. Bütün işinizi gücünüzü bırakın. Herkes buraya, herkes buraya. Panter. Panter. Yol mu yok? Levago içeride kaldı. Orange. Kyoto. Liria. Green. Bella. Tamam o da buraya gidiyor. Levi. Abi Orange da diğeri kurtaracak onu ya. Levago şu an göçük altında galiba.
Allah'tan hastane yatağında. Lavago göçük altında kalsa babalara geldik abi. Boynu yaralanmış kızcağızın ya. Ulan neredeyse ölüyormuş. Vallahi ölüm riski atlatmış ya. Abi sal çatısına sıçayım sal. Düşen çatısına tüküreyim ben ya. Birisi bizi ziyarete mi gelmiş? Ne yap? Kaçak mı lan bu, ne bu? Bu niye burada? Ha? Abi çatı çöktü ve Orange öldü mü? Çatı çöktü ve Orange öldü mü? Hayır abi, kimsenin ölmesini kabullenmiyorum ya. Yok öyle bir dünya. Ulan madenin üstünden kassınlar madem. Ölme gibi bir durum var. Üstten kassınlar abi. Hayır, kabul etmiyorum ya. Herkes yaşıyor çok şükür. Abi dikkatli kazın. Abi dikkatli kazın. Gözünüzü sümüğünüzü yiyeyim, dikkatli kazın. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Buralar iptal abi. Emirler buralar iptal baba. Bunları kazmıyorsunuz abi. Buraları kazmıyorsunuz. Çatı matı çöküyor, altlarında kalıyorlar ya. Of. Vallahi gümüş depomuz oldu ya. Baya baya fazla gümüşümüz var. Sen de uyu, sen de uyu. Nasıl? Keyfin yerinde mi? Konforun iyi mi? Konfor yerinde tabii. Rahat mobilyalar. Alan iyi mi abi? Alanın da iyi olması lazım. Vallahi hepinizin ruh hali güzel baba. Ruh halinizde bir sıkıntı yok gördüğüm kadarıyla. Ruh haliniz güzel. Ruh halinizin güzel olması benim de işime gelir. Rahat iş yaparsınız. Rahat çalışırsınız. Bu arada kameram çok mu küçük ya? Kamera büyük aslında. Kameranın kapladığı alan büyük. Ben küçük duruyorum kamerada. Öyle bir sıkıntı var. Öyle bir sıkıntı var abi. Green. Green çalışıyor mutlu çünkü kafayı çekti. Uyku düzeni sıfır.
Ha, Orange'mış bu ya. Abi Orange'da bir sağlık problemi var mı? Her şey iyi durumda. Panter her şey iyi durumda. Levago iyi durumda. Orange iyi durumda. Kyoto iyi durumda. Leria iyi durumda. Green babalara gelmiş vaziyette. Hareket etmesi falan filan, kan süzmesi çok kötü. Bu herif bile neredeyse iyi durumda. Görme çok kötü. Abi bir kör. Levi iyi. Göz möz yapmamız lazım işte. Biyonik göz vırt tırt falan filan, hatta gittik böbrek aldık elemana da işte onu takacak yer yok. Onu takacak yerin nasıl yapıldığını bilmiyorum. Onun için gerekli malzemem yok. Yeterince malzemem yok abi. Çok fena bir durum ya. Oradan çelik üretiliyor abi. Kullanmadığımız weaponları destroyer etmeyelim. Bill sen tüfek aldın. Green'de tüfek var. Kyoto'da sopa var. Abi Kyoto'da tüfek alsın ya. Kyoto sen tüfeğini al baba. Orange'da mızrak var. Orange'a falan da tüfek vereceğim. Levago'ya da tüfek vereceğim. Levago'nun ama galiba atış yeteneği hiç yoktu ya. Yo, atış 4. Dur, Levago'ya falan da tüfek veririz. Acelesi yok ya. Bir kolonici boşta. Kimmiş o boşta duran? Levago. Baba otur, kafana göre takıl. Yani hani yapacağım başka bir şey yok şu anlık. Abi depodaki enerji full var ya, şurası çekiyor. Komple çekiyor burayı bak. Rüzgar enerjisi bile durdu neredeyse. Şu 3 jeneratör de devrede. Ona rağmen yetiyor ya. Az az azalıyor. Güzel güzel, sorun yok abi. Sorun yok. Lan seni de bir türlü eğitemedik gitti ya. Nasıl dana gibi bir şeymişsin arkadaş, anlamadım ki. Seni de bir türlü eğitemedik gitti valla. 13-14 derece, 17 derece burası. Gayet iyi, gayet iyi. 17-18 derecede çok rahat uyunur, uyunabilir. Rüzgar değirmenleri ufak, yani rüzgar enerjisinden elektrik şu an için askıda. Baba şunu evcilleştirebilir miyiz misal? Vazgeçtim, hiçbir şey yapmayı. Rakun makun evcilleştirsem şu an çoktan hallolduydu. Of of. Arkadaş o çelik plakayı nereden bulacağım ben ya? Maden falan yapmam lazım diyordu oyun. Nasıl yapacağımı çok açıklayıcı söylemiyor. O biraz can sıkıcı. Biz neyin araştırmasını bekliyorduk bu arada? Doruk'un araştırmasını yapıp medisin üretmeye gidecektik abi.
Drone araştırmasını yapıp medisin üretmeye gidecektik aynen. Daha henüz medisin üretemiyoruz çünkü. 3 kolonici boşta. Odunla çalışan demirci. Abi o zaman şu odunla çalışan demirciyle şunu bir kırar mısın? Odunla çalışan demirciyle şunu bir kır abi. Şunu bir kır. Ben ufaktan savunma çekmeye başlayayım. Oo, şunları bir kırdık abi. Oradan gelen kumaş da zaten her şeyi tamamladık, öyle mi? Vallahi gayet nice olmuş hocam. Şey yapalım ya, böyle bir savunma için nerede burada güvenlikten bir çit çekelim baba. Bak ne şekilde biliyor musun? Bizim savunma alanımız evin şu kısmı olsun abi bak. Şuradan bir tane ufak giriş. Çerez niyetini araştır şunu. Tasarlama, güvenlik. Bence böyle olmaz. İptal et. Abi bence şu yukarıdaki alanları falan şöyle bir şekilde kapatacağız, tamam mı? Şuraları falan bir şekilde kapatacağız. Tek girişi aşağı yapacağız. Aşağıya da savunma döşeyeceğiz. Ya da şuraları falan kapatacağız böyle. Tek girişi şuradaki alan yapacağız. Şuradaki ara yapacağız. Oraya kum torbası falan döşeyeceğiz. Çünkü evin etrafını savunmak pek mümkün değil. Neyse, savunma stratejisine daha sonra odaklanırız. Şu an için zaten acil savunmalık bir şey yapmamızın falan bir icabı, bir lüzumu yok. Abi depolar full çekiyor. Gayet nice valla. Gayet nice. Şimdi bir şey diyeceğim abi. Şu karışıktan değil, üretimden galiba. Üretimden yeni bir şeyler açıldı mı? Üretimden ölü yakma yeri. İki bileşen. Abi bileşenim yok. Haydi lan. Çok fena biliyorsunuz mu bileşen olmaması? Refineri. Abi bileşen olmaması çok fena. Bileşen olmazsa kaybederiz. Bileşen olmazsa ölürüz. Bunların hepsi bileşenle tamir ediliyor. Ben o kadar bileşeni acaba nereye harcadım? Şunları kırsak bileşen geri geliyor mu misal? Şu 3 tane pamuk yerine. Denesem mi? Yoksa bileşen için kazı mı yaptırsam? Ulan kazıda da adamlarımız ölüyor be abi. Kazıda da adamlarımız ölüyor be. Adamlar ölmese kazıda adamlar ölüyor. Baba şurayı komple alın şöyle. Kazıda adamlar ölüyor abi. Adamlar ölmese hiç problemim olmayacak da kazı yaptırırken adamlar ölüyor. O sıkıntı. O sıkıntı, o problem. Bu arada galiba kurumuş et yapacak etimiz kalmadı.
Kurumuş et yapacak etimiz kalmamış olabilir abi. Şimdi o zaman Simple Meal'a tekrardan dayama zamanı abi. Basit yemek. Sonsuza kadar. O çatılar çöküyor ya, benim bir tarafıma girecek o çatılar. Abi basit yemek sonsuza kadar. Kurumuş eti sal. Ya burayı çatı olarak görmesi çok saçma değil mi abi ya? Burayı çatı olarak görmesi gerçekten çok saçma. Otomatik kapı. Oha, otomatik kapıya bile bileşen istiyor abi. Ben o kadar bileşeni nereden bulayım ya kendim üretemediğim sürece? Silahları erit. Destroyer weapon. Silahları parçala. Bu arada bu oyuna pirinçten seri seri yemek yaptırıyorum ya Leyra'ya. 36 birim yemek burada var. 16 birim simple meal burada var. 42 birim ilaç. 202 birim şifalı bitkimiz var. Gayet nice. Gayet nice. Vallahi sıcak tutan kıyafetler falan yapamam abi. Şu an o sıcak tutan kıyafetlerin nasıl yapılacağına dair hiçbir fikrim yok. Şöyle bir denesek abi. Misal bir saniye. Bu elemanın başındakine bere. Öldük. Bunu tamir edecek bileşenimiz yok şu an. Bunu tamir edecek bileşenimiz yok abi şu an. Bunu tamir edecek bileşenimiz olmadığı için bu böyle kalacak abi. Bileşenimiz yok. Bileşen bulmamız lazım bizim bir şekilde ama bunları böyle çatıları falan çökertmeden bulup kullanırsak kendi sağlığımız açısından daha yararlı olur abi. Ama nerede bileşen vardır bilemiyorum. Arduazlar falan var burada. Burada mermer falan var. Aha! Sıkıştırılmış makineler damarı, süper. Abi şuradan medisine git. Tasarla, emirler, maden. Baba şurayı komple bir kas. O kısım bittikten sonra oraya bir kas abi. Bizim birkaç tane bileşene ihtiyacımız var. Ulan yine bileşen kıtlığı çekmeye başladık be.
Vallahi bir yandan Leria, bir yandan Panter yemek yapıyor abi. Kurumuş et falan yaptılar zaten yeterince. Yemek açısından zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum abi. Senet tamamlandı. Ne yaptın ki kardeş? Triple VR. Kim giydi onu? Ekipman. Levago. Sıradan tişört. Sıradan her şeyleri. Sıradan. Green. Bella. Green'in üstünde mi? Değil. Levi. Levi'de de değil. Ne yaptın kardeş sen? Ne yaptın da giydiler öyle 2 dakikada ya. Senet ekle. Parka ne abi? Bir tane parka yap bana. Green şöyle hızlıca bir tane parka yapar mısın? Parka eldiven galiba ya. Şöyle önceliklendir tahta elde dikiş makinesi. Levago şunu bir eğitemedin ya. Zaten bunun bize gelmesi mucize de yani bir eğitilseydi çok çok sevinecektim ya. Ziyaretçi. Hayrola abi? Levi işini bırakıp gidip bakar mısın? Ziyaretçi abi, ziyaretçi abi. Ben size ne satabilirim biliyor musun? Ben size sevgili ziyaretçi abi bileşen satmam. Oo, 9 tane bileşen çıkmış oradan, çok güzel. Kumaş bitkisel ilaçlardan biraz kakalayabilirim ya. Bitkisel ilaçlardan biraz verebilirim abi. Alacağım bir şey var mı? Alacağım bir şey yok. Boyuna dayayacağım. Aa, 165. Verebildikleri kadar versinler abi. Verebildikleri kadar versinler yani. Bir saniye şimdi bir şey diyeceğim. Aa, benim bu ilaç üretimi yapacağım yer nerede abi? Elektrikli örü yapma, rafineri. Bu galiba odunu... Duruk tap. 8 bileşen mi? Kardeş sen ne yapıyorsun ya? 8 bileşeni ben nerede buldum da sana vereyim? Şurada vardı. Yok burada yoktu. Şurada bir yerde vardı. Aldık bitti. Abi sıkıştırılmış makineler damarı. Hocam uçun oraya. Uçun oraya. Şu üçlüyü iptal edin abi. Ama uçun oraya yani. Kapıları falan otomatik yapmak, otomatik yapmak hepsi ne kadar pahalıymış öyle ya. Ablacım bitmedi mi o işin daha? Kaçta yüzde?
Uykusu var. Uykuya ve demlenmeye ihtiyacı var. Ye yemeğini uyu. Levi. Uykunu aldın mı Levi? Levi'nin çok daha şeye ihtiyacı var mesela. Abi mısırı falan veriyoruz veriyoruz. Teyimlenmiyor eleman ya. Eleman eğitilmiyor abi. Elemanın eğitilmekle alakalı problemleri var. Green uyuyor. Sabaha kadar ayakta kaldı. Uyuyor tabii. Her neyse babuşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Ses falan çok mu kötü ya? Yo değil. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın babuşlar. Bay bay.